Kıymetli basın mensupları ve ekranları başında bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarımız, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün size son dönemde oldukça çok izlenen dizilerden, hafta hafta farklı sahneleri toplumda çok farklı kesimlerde konuşulan Kızılcık Şerbeti'nden ve Kızılcık Şerbeti'nde geçen Hermes çantalardan ama bir yandan da derinleşen, can yakan, can kayıplarına sebep olan yoksulluktan ve kamu uygulaması artık zorunlu hale gelen tasarruf paketinden bahsetmek istiyorum. Hepinizin malumu, televizyon dizilerinin yeniden çokça izlendiği, toplumun dinamiklerini yansıtan ve hatta artık toplumun dinamiklerini etkileyen, değişime sebep olabilecek bir dönemi hep beraber gözlemliyor, yaşıyoruz son birkaç yıldır. Gerçek bir hikayeden alındığı söylenen Kızılcık Şerbeti dizisi, genci yaşlısı demeden epey bir insanın dikkatini çekmeye devam ediyor. Üstelik toplumun farklı kesimlerinden farklı enstantanelerinin, sahnelerinin bizlere aktarıldığına şahitlik ediyoruz. Muhafazakar bir aile ile seküler bir aile arasındaki ilişkilerden örülü bu dizinin sosyolojik ve psikolojik dinamiklerine değinmeyeceğim. Keza benim alanım, işim değil. Ancak tekrar bahsetmek istiyorum. Gerçek hikayeden alındığı söylenen dizi boyunca sol alt köşede yazan ve sürekli dizi boyunca da o köşede duran Kızılcık Şerbeti'ndeki zenginlik algısı ve bunu izleyen halkımızın büyük bir kısmının yok olan alım gücü arasında normalleştirme sürecine değinmek istiyorum. Gerçek bir hayattan alınmadır ibaresiyle. Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünü izleyenlere bir sorum olacak. 40 bin dolarlık çantanın hediye edilmesi aile içinde bu konu tartışılırken zaten epeyce gitgelleri olan dizinin karakteri Görkem karakterinin sırf had bildirmek için iki tane 40 bin dolarlık çanta alıp bir de ulaşılması güç çantalar olduğu için aracıya iki katını ödediğini söylemesi izleyenlere kendini nasıl hissettirdi acaba?
Bir hesap yapalım. 40 bin dolar. Bu sabahki kurla birlikte 1.287.872 Türk lirası. Yani 1 milyon 300 bin liraya yakın bir para. Görkem karakteri iki çanta daha alıp bir de iki katını ödeyince 5 milyondan fazla bir tutar ödemiş oluyor. Bir de Fatih'in yani eşinin önceden aldığı çantayı da buna katarsak 3 çanta kurgu olsun yahut olmasın sol alt köşede belirtilen gerçek hikayeden alınmış ibaresinin durmasıyla birlikte 3 çantaya ödenen 6 milyon gibi bir paradan bahsediliyor. 6 milyon lira. Görkem'in kayınvalidesi Pembe karakteri ise bir şey demedim canım, ev alır bu çantalar, ne gerek vardı yani demeye devam ediyor. Dizi başlamadan az evvel ve sonrasında ise bizler haberlerde Türkiye'nin kamuda tasarruf paketi masalını dinlemeye devam ediyoruz. Merak edip sosyal medyada bu sahne için yapılan yorumlara baktık. Gerçekten ilginç. Yani 6 milyon lira verilen çantalar, bir yanda yoksulluk, yani çok değişik bir Türkiye'yi hep beraber yaşıyoruz. İlginç biçimde çok az insan bu inanılmaz rakamların havada uçuşmasına takılmış kalmış. Çoğu insan gelin ve kayınvalide arasındaki gerilime, çekişmeye odaklanmış. Ne kadar garip ve acınası bir toplum hali. Dizilerle birlikte bazı şeylerin ne kadar normalleştiğini izlemek, yoksul ile ultra zenginler arasındaki uçurumun, gelir adaletsizliğinin sıradanlaşmasını gözlemlemek içimi acıttı doğrusu. Bir yanda enflasyona ezilen, eriyip giden ailelerin gelirleri, bir yanda pazarda, markette, mutfakta yangın, bir yanda artık et, peynir girmeyen sofralar, derslerde açlıktan bayılan çocuklar, İşkur'un önünde saatlerce iş arayan, sırada bekleyen 70'lik, 80'lik amcalar, teyzeler. Bu amcalar, teyzelerin girdikleri et kuyruklarından artık bahsetmiyorum bile ama İşkur'un önünde iş arıyor olmaları, artık gelirlerinin bir ayı döndürecek kadar olmaması ve o yaşlarda yeniden bir işte çalışma ihtiyaçları. Bakın çok net söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri Hiçbir zaman böyle bir devir, böyle bir yoksulluk yaşamadı. Büyüklerimize soruyoruz. Bizim tabii o devirleri bilmemiz mümkün değil. Ama büyüklerimize sorduğumuzda böyle bir devir hiç yaşanmadı kızım diyenler oldukça fazla. Tabii yoksulun cebinden, mutfağından alınan, aileleri borç batağına sürükleyen sistem, iktidar anlayışı parası olanın parasına değer kattı ve haksız ihalelerle, eş dost kayırmalarıyla kendi zenginlerini, adamlarını oluşturdular. Kur korumalı mevduatla zenginin cebine zenginlik katarken Merkez Bankası da zarar etmeye devam etti. Hem yoksul halk hem halkın devletin bankası zararda. Kur korumalı mevduata ödenen rakam ne kadar? 1 trilyon lira. Daha fazla hatta. Faize ayrılan rakam ise 1 trilyon 254 milyar lira. İnanabiliyor musunuz? 2 trilyon 254 milyon, hatta 2 trilyon 300 milyar diyelim. Zarar, borç. Peki kamu tasarruf paketinde ne kadar bir tasarruftan bahsediliyor? Yaklaşık 100 milyar. Yani devede kulak. Kamuda tasarruf paketinde samimi olunmaması, borçların faiz ödemelerinin yanında bu devede kulak denilebilecek kadar tedbirler ve temelinde, hedefinde yine zaten zor geçinen memurların hedef alınması içler acısı. Görkem gibi yaşayanların ki artık epey var bu hükümetin zenginleriyle, zenginleştirdikleriyle ve yoksulun orta direğin iyicene derin yoksulluğa girmesiyle, bu görkem gibi karakterlere baktığımızda aslında tasarrufun en tepeden başlaması gerektiğini düşünüyoruz. Tasarruf en tepeden başlamalı. İtibardan tasarruf olmaz diyerek bu işler geçiştirilmemeli. Makam arabaları dizilmese de bir ülke itibarlı bir şekilde yönetilebilir. Ya da siyasete ilk adım attığında bir yüzüğüm vardı diyen siyasetçiler ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın eşi Hermes çanta koleksiyonu yapmasa da itibarlı gözükebiliriz. Tırnak içinde bahsetmek istiyorum, her ne kadar Hande Fırat çakma yani sahte olduğunu iddia etmese de bu Hermes çantalar için. Sarayın günlük 15 milyonu bulduğu söylenen harcamaları ile ülkemizde özellikle yoksulluk çeken iller ve ilçelerdeki çocukların okul yemekleri, emeklilere nefes aldıracak ikramiyeleri tamamlanabilir. Bir ülkenin vatandaşı insan onuruna yaraşır bir hayat sürüyorsa ülkenin ve ülkeyi yönetenlerin itibarından bahsedilebilir.
Peki, dün TÜİK'in Türkiye'de doğum oranlarına dair açıkladığı veriler bize neler anlatıyor? Bir de onlara bakalım. 2008 yılında dönemin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan demiş ki, en az 3 çocuk tavsiye etmiş. Hepimiz çok iyi hatırlıyoruz. 2008'de krizde bile doların rekoru 1.7 liraydı. 2009'da doğum oranı binde 17.4'tü. 2013-14 yıllarında doğum oranları hala bu şekilde yüksek seyrediyordu. Peki 2023'te ne oldu? 3 çocuk projesi devam ediyor tabii bu yıllar içinde. Türkiye'de doğum oranı ilk kez dibi gördü. Doğum hızı binde 20.3 iken 2023'te binde 11.2'ye kadar düştü. Avrupa'da son doğum oranlarıyla karşılaştırdığımızda Almanya 9.3, Fransa 10.9, İspanya 7.2, İtalya 6.8. Özetle hala Fransa'dan biraz önde olsak da son 58 yılın en düşük doğum seviyesiyle doğum oranı en hızlı düşen ülke olarak kayda geçmiş bulunuyoruz. Şu an %1,5 gibi seyreden yüzdelik dilimde doğum oranının anlamı nüfus oranımızın gelecekte tehlikeye girdiğini işaret ediyor. Zira %2.02 alt sınır olarak kabul ediliyor ve gelişmiş ülkeler bu oranın altına inmemek için çok ciddi teşvikler veriyorlar kadınlara ve ailelere. Çünkü bırakın çocuk dünyaya getirip ona bez, mama, okul ve hayat sunmayı, bizim gençlerimiz evlenemiyor artık ülkemizde. Evlenenler geçim sıkıntısıyla mücadele ediyor ve girdikleri kaos yüzünden boşanmaya meylediyorlar. Yani çocuk yapın, aile kurun, size destek veriyoruz demeyle olmuyor. Bunun altını sağlam bir şekilde doldurmak ve bu sistemi sürdürülebilir kılmak, güvenli kılmak önemli ki gençler aile kurmak istesinler ve aile kurduktan sonra da çocuk yapmak istesinler. Toplumun neredeyse tüm kesimleri için bu durum böyle. Yani zengini de fakiri de bunu düşünüyor. Çünkü ikisinin de çocuk yaptığındaki giderleri ona göre artıyor. Zengin kesimden bahsettiğinizde özel okulların uçan fiyatlarından bahsediyorlar ya da işte markalara kayan tüketim alışkanlıklarından. Yoksullaşan ve neredeyse kalmayan orta direk ise çocuğun bezi, maması, giderleri, okulu, zaten bunlar gözünde o kadar büyüyor ki.
Nerede kaldı çocuk yapmak, çocuk büyütmek? Yakın zamanda biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden daha aylar önce Aile ve Gençlik Fonu geçti. Bu kürsüden seslendik, uyardık. Şimdi size sahadan bilgi vermek istiyorum. Fona başvuran gençlere verilen cevap şu. Önce gidin bir evlenin, ondan sonra biz size ödemeyi yaparız. Sorarım size, büyük şehirlerde bir düğün salonu tutmanın maliyetinin yaklaşık 500 bin lira olduğu, evin içinin buzdolabı, çamaşır makinesi, koltuk takımı, dolabı, yatağı derken bu 150 bin lira bir aile kurmanın neresinde kalacak? Sık sık kullanıyoruz bugünlerde devede kulak. İşte bu 150 bin lira devleşen, canavarlaşan enflasyonla, eriyen paramızla, yoksullaşan Türkiye ile ve yoksullukla beraber yoksunlaşan gençlerimizle 150 bin lira artık bir aile kurmaya ne yazık ki yetmiyor sayın yetkililer. Aylar önce 150 bin lira veririz dediniz, onu da zaten baştan vermediniz. Nerede, kaç kişi, kaç aile kuruldu acaba bu 150 bin lirayla? Biz sormak istiyoruz. Tabii bu arada böyle başvuran ve bu cevabı alan gençlerin bazılarının da başvurularını geri çektiğini yine burada sizlere belirtmek istiyorum. İstanbul Planlama Ajansı yani İPA, İstanbullu anneler üzerinden bir araştırma yaptı. Raporu ilginç. İstanbul'da, büyük şehirde yaşayan evli ve çocuklu ailelerin durumuna mercek tutan bu rapora göre ekonomik sıkıntılar altında İstanbullu 100 anneden sadece 39'u eğer isterse iki günde bir etli yemek yiyebildiğini, 100 anneden yalnızca 33'ü yeni kıyafet alabildiğini, 100 anneden yine yalnızca 30'u yılda bir defa haftalık tatil yapabildiğini söylüyor. İstanbullu her 100 anneden sadece 33'ü çalışabiliyor. Yaklaşık 67 anne ise çalışma imkanlarından ve gelirden uzak. Çalışamayan annelerin 100 anneden 65'i çalışmama sebebi olarak üzerindeki ev işleri ve bakım yükünden bahsediyor.
Diğer sebepler arasında ise iş bulamama ve aile izninin olmaması yer alıyor. Ama aile izninin olmaması artık İstanbul'da 100 kadından biri için geçerli. Yani aslında aileler kadınların çalışmasını istiyor. Çünkü aileye giren tek gelir, hele ki asgari ücret, bugün açlık sınırının bile altında kalan asgari ücretle karşılaştırıldığında artık aileye giren tek bir gelirin yetmesi mümkün değil. Ailede erkeğin yanında kadının da çalışması gerekiyor. Fakat yeterli bakım desteği, yeterli imkanlar sağlanamadığı için ve evdeki bakım yükü, çocukların bakımı, yaşlı bakımı, engelli bakımı kadının üzerinde devam ettiği için kadınlar çalışma hayatına ne yazık ki dahil olamıyorlar. İşte adaletsizliğin böyle böyle el yükselttiği bir noktada kamuda bir kıvraklık daha yapılıyor. Resmen laf olsun diye Türkiye Maarif Yüzyılı'nı güya eleştiriye açan, bakan, giden, hiçbir raporu, uyarıyı, tavsiyeyi ciddiye almayan, son hızla ders kitaplarını yazdırmaya başlayan bir Milli Eğitim Bakanı ve onun zihniyeti. Talim Terbiye Kurulu ders kitabı inceleme kriterlerine uymadığı için kriterleri bile revize etmeye geçilmiş. Başına buyrukluğu, kendi dediğini inatla ve haksızca uygulamaya alışkanlığı nedeniyle müsteşarken çalıştığı bakanları bile bezdirdiği bilinen Sayın Yusuf Tekin. Bununla da yetinmiyor ve bugüne dek mevzuatta olmasa da kullanılan ama seçim öncesi iktidarın üstüne basa basa kaldıracağını söylediği mülakatı yasallaştırıyor. Bakın, iktidar seçim kampanyasında mülakatı adaletsiz uygulamalara sebep olduğu için kaldıracağını beyan etmişti. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, partisinin genel başkanı, AK Parti'nin genel başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan duyduğumuz mülakatın kaldırılacağını çok yeni bir şekilde Milli Eğitim Bakanı'ndan resmileştirdik şeklinde öğreniyoruz. Artık mülakat yasal. 14 Mayıs sabahı resmi gazeteden öğreniyoruz ki sözleşmeli öğretmen istihdamına ilişkin yönetmeliğin 12. maddesine 5. fıkra ekleniyor ve sözlü sınav başarı puanı KPSS puanının %50'si ile sözlü sınavdan alınan, yani mülakattan alınan puanın %50'si alınarak belirlenir denilerek mülakat resmileştiriliyor.
Örneğin iki öğretmen adayından biri 4 yıllık başarılı üniversite deneyiminden sonra çok çalışıp 100 puan alarak birinci olmuş. Diğeri ise 80 puan almış. Eğer Türkiye KPSS birincisine mülakatta 70 verilirse başarı puanı 85 olacak. Diğerine 100 puan verilirse başarı puanı 90 olacak. Kısaca sınavda birinci olan kişinin önünde yer alıp atanacak. Üstelik artık bu mevzuata da uygun olacak. Adaletsiz uygulamalarla nereye kadar? Soruyorum. Biz tüm Türkiye'yi, sahayı dolaşıyoruz. En çok gençlerdeki umutsuzluğu, Türkiye'deki geleceğe güvensizliği görüyoruz. İşte sizin bu adaletsizliğiniz bunun sonucu. İşte bu sebeple bu ülkeden gençler gidiyorlar. Bu ülke en kıymetli kaynağını, gençlerini kaybediyor. Sorumlusunuz bütün AKP hükümeti. Sorumlusunuz bütün bu hükümetin bakanları. Sorumlusun Yusuf Tekin. Mülakatı, kaldırılacak denilen mülakatı yasallaştırdığın için tüm bu gençlerin geleceğe bakışından, hayallerinin sönüşünden, ülkeden gidişlerinden sorumlusunuz AKP hükümeti. Çok üzülüyorum, çok acı. Velhasıl değerli basın mensupları, kamuda tasarrufun eziyeti memura kalıyor. Zenginlerin çantaları, emeklilerin zorlukları, gençlerin hayallerinin sönmesi, çocukların okullarında aç dersleri dinlemesi. Kamudaki katakulliler, gencecik öğretmen adaylarının gözündeki ışığın sönmesi. Ama birinin deyimiyle siyasetteki yumuşama, öbürünün deyişiyle normalleşme. Halka, gence, yaşlıya, kadına, çocuğa hiç uğramıyor. Adaletsizliğin şiddete, intihara döndüğü ülkemde haberler kapkara, haberler hüzünlü. Bu vesileyle adalet sisteminin eliyle sokağa salınmış bir cani tarafından katledilen gencecik Ata Emre Akman'a rahmet, acılı ailesine ve sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Ve yine Sultanbeyli'de yıllarca süren, yaşanan olay konusunda da şimdi uzayacağı için girmiyorum. Küçücük 13 yaşındaki bir çocuğun hayatına mal olan, tehditlerle süren ve onu hayattan uzaklaştıran sistemin, takipsizliğin, Aileyi solduran bu anlayışın takibi ve destekçisi olacağımızı da yine burada belirtmek istiyorum. Bu hafta girmedim. Cezaevlerini ziyaret ettim. Tüm bu bahsettiğim konuların yansıması 23 Nisan'da öncesinde iki cezaevini ziyaret ettim. Biri İstanbul Silivri'de Marmara Kapalı Cezaevi. Oradaki anne ve çocuklarla görüştüm. Çocukların 23 Nisanlarını olabildiğince kutlamaya gayret ettim. Ertesi günde Ankara'da Sincan Cezaevini ziyaret ettim. Burada da çocuklarla görüştüm. Yaklaşık her ikisinde de üçer dörder saat kaldım. Sohbet ettim hem cezaevi yönetimleriyle, hem mahpus olan annelerle, hem de bu mahpusluğa mahkum olmuş masum çocuklarla. Önümüzdeki hafta Perşembe günü bu cezaevlerindeki gözlemlerimden ekibimizle birlikte, hukukçularımızla birlikte yapmış olduğumuz bu tespitlere yönelik çözüm önerilerimizden ve bu çözüm önerilerimiz konusunda hangi bakanlıklara ulaşabildiğimiz, hangi bakanlıklara bu çözümlerimizi aktarabildiğimiz konusundaki basın toplantımızı da önümüzdeki hafta gerçekleştireceğiz. Eğer sizlerin de farklı sorularınız yoksa benim basın toplantım, konularım bunlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ama sorularınız varsa da memnuniyetle yanıtlamaya hazırım. Ben teşekkür ediyorum ilginiz için. Sağ olun, var olun.